Oyun Siyasetten herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, biraz bugün enerjim yerinde. Neden? Çünkü e, ben küçük benim yeğen var. Onu sevdim. Üç gün boyunca. Hiçbir şey yapmadım. Bilgisayara bile yapmadım. Yeğen sevdim sadece. Çok işimiz var. Aslında çok işimiz yok. İşimizi yapacağız. Çok bekliyor. Arkadaki havlu için özür dilerim. Halter astım aldım. Şimdi öncelik ile e, bizim son olarak şu şey içine Applied Energistics moduna geçebilmemiz için Keep Boop adlı görevimiz kaldı. Digital upgrade yapacağız. Ve çok sıkıntılı bir şey bu yani. Görürsünüz şimdi ne olduğunu. Şunları da kapat, bunları ileride açarım. Onu da kapatmam gerekiyordu ama. Gördüğünüz gibi eleman problemli. <laughs> Şimdi öncelikle şu Lustrot bloktan başlamak istiyorum. Bu nedir? Budur yani. Bu reaktörden arta kalan bir madde. Ben büyük ihtimalle galiba şu Enderium'luğu yapacağım. Block of Enderium yapacağım. Ama işte şeyim yok hani, Ender gözünü bulabilirsem. O bende. Sonra şu Energy Flow Circuit için gerekli olan her şeyimiz var. Şu Iridium Alloy Plate da biliyorsunuz zaten. Bunu, aa, bunu bilmiyormuşuz. Tamam, ben düz Iridium koyuyor zannediyordum. Alloy'u unutmuştum tamamen. Iridium Alloy Plate ise Iridium okey. Advanced Alloy Plate okey. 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 Kolay yani. Bu yapılır. Bizim için zor olan şu. E, Glowstone Elevation Unit empty olan hali. İki tane yapacağız. Aynen, ikisi de aynıymış. E, yapamam gayet, gayet basit. sekiz tane Flux Electrum Ingot, sekiz tane Lumium Ingot, bir tane Hardened Signalum Glass lazım. Tüm malzemelerimiz var. Ve ben bir şey unuttum, fark ettim. Şimdi e, Lumium'u zaten biliyorsunuz. Lumium yapımını ben yaptım zaten. Böyle bir düzenle kral R yapacak. Lumium şöyle yapılıyor. E, üç adet silver, bir adet üç adet tin, bir adet silver ve bir kovada ısıtılmış glowstone. dört tanesi yetiyor. Şimdi bunu düz burada ısıtabiliyoruz diye biliyorum. Maalesef ısıtamıyormuşuz. Bunu eritebiliyoruz. Evet, gittim geldim. Ya eriteceğiz Tinker's Construct'ta ya da Arc Furnace'da e, patır patır pişireceğiz. E, Arc Furnace kullanacağız. Flux Electrum Blend için de aynı şey geçerli. Onu sadece Arc Furnace'da yapabiliyoruz bu arada. Neden hemen şöyle göstereyim. Nereye gittim? Evet. Induction Smelter ve Arc Furnace görüyorsunuz. Induction Smelter yapamıyoruz hiçbir şekilde. Ben tıklıyorum.
İşe yaramıyor. elli liralık mouse. Vermiş lan. Tamam, telefon şarjı gitti işte. Arc Furnace'de yapacağız mecburen. Şimdi gidelim hemen. Yemeğimizi tık tık. Arc Furnace'ımız için gerekli olan şeyler biliyorsunuz, yukarıda üç tane grafit elektrot istiyor. üç tane istiyor mu emin değilim ama ben üç tane yapıyorum her seferinde. Niye? Yani öyle. Ne kullanıyoruz? Hop grafit dust kullanacağız onunla. Ee, grafit barı yaparken mantıklı aynı. Buraya coke dust'larımızı atıyoruz. Burada dört tane oldu. Atar mısın? Bunları pişiriyoruz arkadaşlar şurada. İşte güzel. Geldi o da güzel oldu. İyidir. Nereye gidiyoruz? Heh. Engineers Workbench'te e, Engineers Blueprint yapıyoruz. Yapılışı işte üç tane Block of Coal Coke, üç Lapis Lazuli, üç tane kağıt. Bunları buraya atıyorsun. Bir tane yaptık yanlışlıkla. Neyse dursun. Kullanacağız. Şurada da bir mışıl mışıl uyuyalım. Bu arada galiba biraz fazla kasıyor oyun. Hani çok fazla tekleme oluyor. Galiba işlemci çok yorgun. Oraya ekran kartı yok çünkü. Bunu buraya attıktan sonra bunun ikisini de atsam pişecek mi? Çalışıyor şu an. İkisi de. Tamam, ikisi de burada oluyor. Tahminimden hızlı oluyormuş. Biz de o yüzden hani şu siyanet değil de en azından şu enerji çözümünde bir tık daha şey bulmamız lazım. Gidiyor yani, bunlar yetmiyor. Bunların toplamını kadar yapmayacak. Çünkü buraya bayağı bir yatırım yaptım enerji için. yüz, yüz, dört yüz, sekiz yüz, bin iki yüz. Şunlar ne kadar yapıyor bilmiyorum. yirmi tane var galiba. Tek başına bu kadar şey gibi geliyor ama bu kadar üretmiyor, emin olun. Başına bu kadar üretmiyor. Başına yarı yarıya üretiyor desek mi daha doğru olur? Üçte biri mi? Emin değilim. Şunlar işi çok bozuyor. Diğerleri işte anladınız, boşverin. Reaktörümüzü kuracağız ama reaktörümüz en küçük hali olacak. Şimdi e, bunları alıyoruz. Nasıl çözüldüğünü öğrendim. sekiz tane alacağım bundan. Çünkü bununla hemen gidelim. Şuraya kuracağım. Tam aşağı kuracaktım. O aşağı boşluğa da uzak olur. Bir de bilmiyorum yani burası daha mantıklı.
Ve de bunun zaten hani göz önünde bulunması lazım. Yoksa bu bize sıkıntı çıkartır. Şimdi şu üçlük bir şey yapacağız. üç çarpı üç çarpı üçlük bir şey yapacağız. Şöyle altı doldurduk. R F Power Tap'i öne koyacağım. Ee, enerji çıkışı burada olacak. Ee, Access port'u buraya koyacağım. Gidiş ve çıkış, yani içeri malzeme koyacağız. İçeriden malzeme alacağız. Şu tarafları da dolduralım. Şu e, fuel rod'u ortasına koyacağız. Tam ortaya. E, reaktör kontrolörü da şuraya koyabiliriz. Bunun bir önemi çok da yok aslında. Reaktör kontrol rod. Bunu da tam arkasına koyayım. İnşallah kırılınca geliyor. Güzel. Bunu da buraya koyduk. Üstüne bir çıkalım bunun hemen. Yapıldığı gibi olmadı. Only reactor casing can be used here. Şu an şimdi kontrolü kıralım. Normalini ekleyelim. İşe yaramadı. Tepesine ekleyelim. Galiba tepesine ekliyor. Aynen. Ben yanlış hatırladım. Geri geldim. Şimdi gördüğünüz gibi oldu. Ya ben ha buradan reaktör kontrolörden ne olduğunu görüyorsunuz. Çok karmaşık bir şey gibi gözükebilir. Karmaşık zaten. Şimdi bu o muydu lan? Sol tarafa işi. Hah, bu da yeterli. Şimdi bu içine koyduğumuz maddeleri gösteriyor. Bu dış hacminin ısısını, bu iç hacminin ısısını gösteriyor. Bu da içinden depolayabildiği enerjiyi gösteriyor. on milyon R F depoluyor. İyidir. Şimdi bunun e, dengesizleştiği zaman sıkıntı olduğunu biliyoruz. Isısı çok yükseğe çıktığı zaman. Ama ve lakin ısısı ne kadar yükseğe çıktığı zaman sıkıntı oluyor bilmiyorum. Veya sıkıntısı ne oluyor bilmiyorum. Şimdi gidişe bunun e, sekiz tane koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Zaten içine alabildiği kadarını alıyor. Bunları attığımız zaman bakın dört tanesini alıyor. Çünkü içindeki fuel rod'un içine alıyor gibi düşünün. Sadece sekiz tane alabiliyor. Gördünüz mü? Şimdi ısı şey normalde burada Extreme Reactor'da Control Tap diye galiba ismi yanlış hatırlamıyorsam oydu. Hemen Extreme Reactor'dan bakalım.
R F Power Red, Turbine Power Tap, Readport yok mu lan bunda? Ha, Reaktör Red Network. Aynen bu. Ve yapılamıyor. Başka mod paketlerinde yapılabiliyor. Mod paketini kapatın. Canavar var. Bir de aşağıda. Buradan şuradan manuel olarak Active Reactor diyerek çalıştırabiliyoruz. Isısına baktığımız zaman iş bayağı yükseliyor. sekiz yüzlere kadar yükseldi. Ve şu an iki yüz altmış tik üretiyor görüyoruz. Yani tikte iki yüz altmış enerji üretiyor. Gayet iyi bir enerji. Yani sabit kaldı sekiz yüz yetmişlerde. Ve bunun içine baktığımız zaman depleted gözüküyor gördüğünüz gibi. Atık oluşuyor. Atık da galiba yanlış hatırlamıyorsam siyanit oluyordu. Galiba öyle bir şey. Çünkü bu içinde çalıştığı zaman hem bize enerji üretecek hem de bize gerekli olan malzemeleri şuradan çıkıştan verecek. Tamam, ben şimdi buna şeyini çekeyim buradan, borusunu çekeyim. Nasıl gelse ben bunu bir halledim geleyim. Şu şekilde olması daha mantıklı geldi. İçine enerjiler doluyor zaten. Şuradan hemen bir tek kontrol edelim. Isımız iyi düşüyor, ısımız yavaş yavaş. İçindeki şeyler de artıyor. Tık da artıyor. Bunun içine değişik sıvılar koyarak soğutma sistemini de arttırabiliriz. Ama şu anlık iyi. Burada çalışmaya devam etsin. Arada bir bakacağız. Galiba patlıyordu. <laughs> Pardon, yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yanlış hatırlıyorumdur. Patlamasın. Buradan elektrum ve linyumlarımızı alıyoruz. Diyoruz. Önemli olan parçalarımızı yapmaya başlıyoruz. Bu bölüm zaten sadece bunları yapabilirim. Bitiremem. Impossible. Kendisi. Yemeğimizi yiyelim. Evet. E, ne gerekiyordu bize bir de iki tane Hardened Signalum için e, Induction Smelter'da Signalum Red ve Hardened Glass gerekiyor. Hmm. Industrial Blast Furnace'da yapabiliyoruz. Tamam. Hardened Glass kolay zaten. Induction Smelter'ı yapamıyor muyuz? Şimdi mi yapamıyoruz? Signal Disabled. Section Industrial Blast Furnace'da yapabiliyorduk zaten. Bunu biliyorum. Ee, sadece burada yapılabilmesi benim şeyime gitti. Bir tane Signalum Blend yetiyor. üç tane Signalum Blend lazım. Yanlış hatırlamıyorsam üç tane yeteri kadar vardı. Isıtalım şunları.
Bunlar da ısınmıyor. Bunlar da galiba ee, yaparsam. Aynen bunlar da orada şey yapıyor. Ben bir bakayım geleyim buna. Zaten daha obsidian falan da yapacağım. Tamam. Geri geldim şimdi. Ee, sekiz tanesi burada. Bir tane. Hmm, ha burada. Oğlum ne diyor ya? Bunu aldık. Lan oğlum tamam sakin ya. Bak bu yüzden sömürüyor yani. Bitirdi beni. Benim iyiliğimi sömürdü. Bunu atsam daha çok en azından daha hızlı içine çekiyor. Bunu aldık. Şimdi bir ümit, bunu signaluma çevirmek için ümidimiz boşa çıktı. Şimdi hemen şuradan bir üretimden bakalım. Hardened Signalum Glass istiyor. Hardened'ımız var. Signalum için Induction Smelter'da bulamadım. Görevlerde de bulamadım. Induction Smelter bir önceki bölümlerde yaptım mıymış mıydım ben? Sandıklarda bakarım. Burada zaten full şey. E, maden sandığı. Birlikte de bakalım. Görürsünüz belki yorumlarda. Induction nasıl yazılıyordu ki o da? Induction yok. Ben always bak yani görev kitapçığına da bakın. Hani şey olarak bir daha bakayım Induction Smelter'ın görseline ezberlemek babında. Tamam. Yani yok, şunlar çok beyaz. Bunlar olamaz. Thermal Foregoing hani Centrifugal Separator var bu. Değil, en yakın o. Bunlar değil zaten. Bunlar mekanizm galiba. Digital Style'da da var mı ki? Yok. Bunları göremedim. The Final Frontier'de olamaz. Son seviye yani Factorio'da yok.
Ne olmuş buna? Ben bunu configlerden mi oynasam biraz acaba? Ama çok karmaşık olduğu için bozarım diye korkuyorum. Recycle Electric ne ne boksu. Item'da. Ha, item da yapmış lan, full dock değilmiş. Onu da öğrenmiş oldum, neyse. Hop, telefon gidiyordu az daha. Mix Match Woody yok yani. Bulamıyorum. Yani bunu yapamam şu an. Bunu yapmak benim için imkansız. Hardened Signalum Glass yapmak için Induction Smelter gerekiyor kesinlikle. Thermal Expansion'da kaldırmış bunu tamamen. Induction Smelter Pro yok, olmuyor. Neyse, ben bir sonraki bölümde bunun icabına bakmaya çalışayım. Bu şekilde hem kameraya bakayım hem karakterimize baksın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler, iyi seyirler. Bay bay efendim.